Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ev vlogu, ev vlogu diye tutturdunuz. Çok da iyi yaptınız arkadaşlar. Bakın şöyle üst katın merdiveni, süpürge orada şöyle. Evimiz malum büyük. Temizliği işi de çok şöyle. Üst katın merdiveni. Böyle oradaki o gidecek tahta. Giriş şöyle arkadaşlar. Burası salon, içerisi salon. Şöyle temizlik yapıyorum şu anda. Bakın Viledam burada. Şöyle burada bir yatak odamız var. Yatak odası. Işığı yakayım. Şurası banyomuz şöyle. Daha çamaşırlar falan yıkanıyor. Banyoyu yıkayacağım arkadaşlar, bakın. Makine açık şöyle bir yatak odası. Banyo, lavabo, şöyle bir hol. Buradan mutfağımız. Şöyle gene salon arkadaşlar şöyle. Mutfağımızın da tabi burayı sürekli çektiğim için. Bakın orada bir camımız var. Siz onu göremiyorsunuz. Ben onu çok çekmiyorum. Şöyle. Mutfağımız böyle. Tabii ki üst kat da var arkadaşlar. Bunun bir üstü de var. Burada bu masa olmak zorunda. Sürekli kullandığım için altında fırınım var. Bir sürü bir sürü işlerim var benim burada. Şöyle arkadaşlar. Burada da çiçeklerimiz var. Yanmasın diye bakın şöyle bir çözüm olmaz ama yapacak bir şey yok. Çiçekler yanmasın diye perde gibi bir şey koyduk. Orada da yerde sabunlar kurusun diye koyduk. Şöyle buralar yıkanmak istiyor, temizlenmek istiyor tabii ki. Bu da gene az önce gösterdiğim yatak odasının balkondan açılan kapısı ama biz burayı iptal ettirdik. Bunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu kapı iptal. Böyle bir balkon var burada. Şurada patates, soğanlar. Nereye koyarsan koy, evimiz sıcak arkadaşlar. Patates, soğan da dayanmıyor. Şöyle köşeli mutfağımız. Size şimdi salonda misafirimiz var. Ev halkı var. Ben size şeyi de çekeceğim. Buradaki salonumuzu da arkadaşlar İnşallah buna ekleyeceğim. Şöyle. Buradaki halıyı değiştirdim. Yeni halı serdim. İş çok. Her zamanki gibi büyük evin sorunu, işi, gücü çok her zamanki gibi arkadaşlar. Bakın şöyle. Giriş.
Şöyle bir şey evimiz arkadaşlar. İki masa var. Bazen ikisini birleştiriyoruz. Yukarıda da masamız var. Böyle. Bu benim köşem. Mutfağım. Böyle. Zaten buralar görünüyor ister istemez. Az da olsa kameradan çıkıyor arkadaşlar. Evimiz böyle. Sürekli evini göster, evini göster yayınlarda. Ama arkadaşlar yayında evimi gösteremem. Çünkü yayındayken ben herkes evlerde, odalarda. İki yatak odası biz size gösterdiğim burada var arkadaşlar. Bakın burada iki yatak odası var. Şöyle şöyle kuş bakışı göstereyim bakın. Arada dolap koymuşlar. İki yatak odasını bir taneye çevirmişler. Şöyle bakın. Şöyle bir yatak odamız. Gördüğünüz gibi. Burada da gene bir yatak odamız olmak üzere şöyle büyük dolabıyla, yüklük dolabıyla iki yatak odasını bir tane yaptıkları için tek yatak odası görünüyor ama ev büyük. Burada da giyim odası var. Hol. Böyle evimiz arkadaşlar. Işıkları söndürelim. Işıktan aydınlığa. Sesler sesler geliyor içeriden. Yükseliyor. Sohbet, muhabbet derin. Evet arkadaşlar, o sesler de sizde ara sıra gelmiş olabilir. Ondan dolayı da azıcık kusura bakmayın. Çok ışık alıyor evimiz. Her tarafı aydınlık. Her tarafı ışık arkadaşlar. Çok ışık. Evet, o yönden şanslıyız. Neyse, vlogumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın bu kapı salon kapısı. Buradan çekiyorum ki ışık alsın. Şöyle. Burayı boş bulmak her an mümkün olmuyor. Ben vloguma sabah devam ediyorum. Çünkü herkes daha uyuyor. Şöyle kapı girişimiz. Şöyle burada da üst katın merdiven boşluğu arkadaşlar bakın. Orayı da size göstereyim. Burada oturuyorlar. Oturmaktan bakın onun koltukların kırlentlerini yıkadım. Bir kısmını dün yıkadım. Bir kısmını da makinede. Şöyle arkadaşlar bakın burayı da göstereyim size. Bu tarafında, kapı tarafında bir sürü işte yağlar, şekerler, şeyler, reçeller yerde. Reçellerle domatesleri aynı yere koymuyorum arkadaşlar. Bakın domateslerime şöyle göstereyim size. Kiler olarak kullanıyorum ben burayı. Böyle.
Doluları, boşalmışları ve burada da gene kurularımız var. Böyle arkadaşlar. Şöyle burayı da öyle kullanıyoruz. Mesela bu kapıyı şimdi çekiyoruz. Bu kapı kapanabiliyor böyle, kilitleniyor. Hatta kapatalım. Ay. Evet, kapımızı kapattık. Burası ta buradan kapının arkasından şuradan arkadaşlar bu duvara kadar kiler. Ne koyarsanız koyun, tamir çantası, eşya, edevat her şeyi alıyor. Şöyle salonumuzda böyle arkadaşlar. Bakın. O şey bu taraf salona katılsa daha da büyük olacak ama çok da küçük değil salon. Normal bir büyüklükte bir salonumuz. Şöyle. Cam da var boydan boya. Ama cam tarafı çekerken ne oluyor? Karanlık oluyor. Şu açıdan size alayım şöyle arkadaşlar. Bakın hala buğulu gösteriyor. Işıktan almayınca bu videolarda hep ama hep karanlık gösteriyor. Daha videomuzun daha üst katı çekeceğiz arkadaşlar. Şuradan bakış şöyle size bir bakış. Salonumuzun. Ben cam tarafın köşesindeyim. Kuş bakışı hali böyle arkadaşlar. Normal bir salon. Hatta şey bile puf, yukarıki koltukların takımının pufu bakın arkadaşlar. Puf burada diyor ki ben buraya ait değilim. Çünkü farklı renkte farklı şeyi var. Bu sehpa da buraya ait değil. Buraya hiç sehpa koymayacaktık. Öylesine bir peçete bir kumanda koymak için sehpa koyduk arkadaşlar. Burası günlük kullandığımız salon. Burası sürekli büyük anne büyük baba burada. Biz üst katta, biz mutfakta, biz nerede olursak olalım. Burası full ama full oturma dolu. Şöyle şekerlerimiz de rengarenk. Normal bir televizyon. Böyle arkadaşlar. Hatta daha yılbaşından oğluşumun süslediği süsü bile çıkartmadık. Orada duruyor.
Neyse arkadaşlar, ev videosu, ev vlogu dediniz dediniz. Evimiz böyle, sizi gezdireyim. Ben de dedim gezdiririm sizi, ne var ki bizim evimiz gezecek 4 oda, 2 salon, 4 yatak odası, 2 salon. Üst kattaki de mutfağı salonda ait olduğu için 2 mutfak ama salon içinde. Şöyle arkadaşlar. Bu halılar yün halı, eski antika halılardan. Öyle bizde hala böyle evimiz. Sonra videoya yukarıda tekrar temizlikte, hem temizlik hem video. Hep öyle yapıyorum arkadaşlar. Temizlik sonrası yapıyorum. Çünkü daha derli toplu oluyor evimiz. Genelde toplu da olsa temizlik yapınca bir başka daha gösteriyor. Yukarısından devam edeceğiz arkadaşlar videomuza. Ev büyük olunca temizlik de büyük, çok büyük oluyor. Çok uzun sürüyor. Bir günde temizliyorsunuz. Hele de cam çerçeve dip köşe derseniz yetişemezsiniz. Babaannenin orada ilaçları falan filanları var. Böyle arkadaşlar. Aydınlık evimiz gerçekten. Hiç karanlık yerimiz yok. Arkadaşlar inanın hala elim bir şeylerde. Temizliği bitirdim. Ama ben de bittim bittim vallahi. Bittim. En son banyo yaptım. Hiç halim kalmadı desem yeridir. Çünkü hem yemek hem temizlik, iki katın temizliğini bu sefer bir günde yapmaya çalıştık. Eşim yardım etti sağ olsun. O etmese, o ettiği için arkadaşlar beni çeken yok. Onunla ikimiz yapıyoruz. O adam da atletle falan çalışıyor. Çünkü birimiz siliyoruz, birimiz süpürüyoruz. Onun için biz iki kişi temizlik yapıyoruz. Ev vlogunu da temizlik zamanına getiriyorum. Daha derli toplu hem de daha güzel oluyor. Neyse arkadaşlar, şöyle size ev vlogumu artık tamamlayacağım. Sonra gideceğim aşağıda yemeklerimi yapacağım. Zaten bir fasulye koyacağım ocağa. Bütün yemeklerim de var. Bir de salata yaparım. İşte böyle arkadaşlar. Dün akşamdan da pilav var. Aslında var ya, koyun beni yatayım uyuyasım var da maalesef işler beni bırakmıyor. Gerçekten yorulup da uyumak tadı daha bir başka. İlacımı içtim. Böyle işte arkadaşlar, oruç bitti yeni daha. Oruçtan çıkınca da böyle oluyor yani. İster istemez.
Arkadaşlar ben aşağıdan merdivenden almıştım görüntüyü. Buradan da holden doğru bakın. Şurası her zaman bizim girişimiz ama biz burayı çok kullanmıyoruz. Işığı da yakmama gerek var mı? Yakayım. Burada hala daha önceki vlogumda bile vardı. Şöyle bir eşyalar var. Bunlar gidecek. Kullanmadığımız eşyalar, giyim. Bunlar gidecek arkadaşlar. Giriş kapımız burası. Üst katın girişi şöyle. Burada daha kışlıklar, montlar falan filan derken şöyle bir girişimiz var arkadaşlar. Bakın şöyle üst katın girişi bu. Burada derin dondurucu. Şöyle kocaman bir dondurucumuz var. Kışlık yiyeceğimiz, içeceğimiz, kurularımız. Hepsi içinde arkadaşlar. Işığı söndüre söndüre gidelim. Hadi bakalım. Merdivende fazla konuşmayacağım. Aşağıdakiler duymasın. Şöyle size arkadaşlar hole doğru getireceğim. Bakın. Şöyle. Temizlik bitti. Villada el şey süpürge burada. Alt katın böyle geliyorsunuz aşağıdan yukarı. Şöyle bir yatak odamız var. Işıkları söndüreyim. Şöyle kendi yatak odam arkadaşlar. Şöyle bir yatak odamız da burada var. Şöyle. Ben halı falan koymuyorum. O halı da yani öylesine bir halı, bazen üstüne oturuyorlar. Yastıklarımın, örtümün yastıklarını falan makineye attım. Öyle iki yatak odası arkadaşlar. Gene geldik döndük mutfağımıza. Burası da her zaman çalıştığım ara sıra bir mutfağımız. Dolabı da açık bırakmış eşim, oradan şey aldı. Matkap aldı. Hiç de sevmem açık dolapları. Bakın şöyle. Küçük de olsa kullanacak kadar. Küçük değil aslında, mutfak kocaman. Dolapları küçük ama içinde hiç de doğru düzgün bir şey yok. Burada hamur işleri vesaire günlük böyle bazen canımız istediği şeyleri yapıyorum. Ben burada sizlerle video çekiyorum. Börek, mantı. Küçük değil, normal evlere bakarak. Hatta şurası olmasa mesela arkadaşlar bu tezgah böyle yeter. Bir masa bile koyulabilir. Şöyle kare bir şey mutfağımız. Burası da böyle arkadaşlar.
Sonra geldik buradan doğru, zaten yatak odası şeylerden doğru geldik. Evet, balkonumuza gidelim. Tabii ki meşhur balkonumuz. Çok ışık alan, çok büyük büyük bir balkon. Taşlar çok kötü arkadaşlar. Şu taşları keşke girerken burayı yaptırsaydık. Banyonun ve girişlerin taşları. Bunları hatta bize çıkar dediler. Çıkmadı. Onca para da verdik. Listre mi ne deniyorsa işte. Sildirdik ama yine de çıkmadı taşlardan. Hiç hayır yok. Ne yaparsanız yapın. Taşlar kötü. Ama taş sonuçta. Şöyle balkonumuz arkadaşlar. Burada ben oturuyorum sizlerle video canlı. Her bir oda kadar balkon aslında arkadaşlar. Balkonumuz küçük değil. Halı var bakın orada yıkanacak. O sofrada yıkanacak hortumu takıp yetiştiremedim. Buraya hiç bez sürmedim. Çünkü burası yıkanmadan olmuyor. Burası yıkanacak arkadaşlar. Böyle 4 metrekare, 6 metrekare mi bu halı? Bilmiyorum vallahi. Bir halı alıyor ve etrafı da gene açıkta kalıyor. Hatta bu sehpamız bile oradaydı. Orada ben börek çörek açtığım için onu da içeri aldım. Böyle arkadaşlar burada bir masamız var. Bakın böyle ben burada sizlerle yayın yapıyorum. Üstünde de şekerlerimiz rengarenk. Buyurun herkes kendine bir şeker seçsin arkadaşlar. Bunun altında da puzzle var, örtü toplanıyor sürekli, puzzle da yapıştırılmadı. Şöyle salonumuz. Şuradan arkadaşlar şu lavabosu, banyosu yıkadık. Şöyle size göstereyim. Bu tarafta da banyosu var. Böyle bir lavabomuz var. Bu tarafında da, bu kapının tarafında da şey var. Klozeti. Bakın duvar kabarmış. Gördünüz mü? Hiç su almıyor, bir şey olmuyor ama duvarımız nedense kabarmış. Orada da kullanmadığımız bir sürü eşyalarımız var. Onlar dolabın üstüne kalkacak. Zeliş'te çok ama çok işler var arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Kullanmasak da bu salonu da kullanmıyoruz açıkçası arkadaşlar. Gerçekten doğru düzgün kullanmıyoruz. Bura bana ait diyebilirim. Ben buradayım. Hep ben oturuyorum. Bu da cam. 3 tane camı var. Aydınlık, televizyon var. Hiç kullanmıyoruz. Şöyle bakın matkap orada, eşim bir vida düşse hemen alıyor. Takıyor. Tabletim şarjda. Şöyle ev vlogu, ev vlogu dediniz arkadaşlar. Alın size ev vlogu. Bilmiyorum rahatsız ediyor musun? Yüksek sesle nefes alıyorum arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir. Bugün yorulmadım desem yalan olur. Yoruldum çünkü. Gerçekten yoruldum. Ben öyle kolay kolay işle yorulmam arkadaşlar.
Bu vlog bayramdan sonraki günlere denk geliyor. Bayram yorgunluğu, bayram hazırlığı, bayram temizliği derken misafir ağırla. Biraz benim için yorucu oldu desem yeridir. Şöyle ev vlogumuzu da çekiyoruz. Yani çok yeni bina değil bina sonuçta arkadaşlar. 30-35 senelik yaklaşık bir bina. Ama tabii ki biz sonradan aldık. Biz alalı burayı daha 4 sene oldu. Keşke aldığımızda komple yapsaydık ama sanırım dönüşüme de girme ihtimali de yüksek. Onun için de şu anda hiçbir şey yapmıyoruz. Yoksa ben o taşları, banyoları, balkonları, holdeki taşları kesinlikle ve kesinlikle değiştirecektim ama sözde dönüşüme girme ihtimali yüksek olduğu için burası dubleks arkadaşlar. Onun içinde şu anda hiçbir şey yapmıyoruz açıkçası. Şöyle ev vlogu sürekli göster göster yayında merak edenler için Zeliş'in işte böyle kendimize göre çok şükür. Çok işte, çok evde çok iş istiyor arkadaşlar. Yapabildiğim kadarını yapıyorum. Gerçekten zor mu zor. Evde temizlemesi zor. Bir sürü orada bakın görünen koltuğun arkasında el işlerim var. Zeliş'in bitmeyen işleri. Şöyle videomu kapatayım, şöyle öne çevireyim kapatayım der. Ay arkadaşlar, gerçekten yorulmuşum ya. Böyle videoyu koyduğum zaman arkadaşlar sanki tavan başıma değecekmiş gibi. Bizim en alçak tavanımız, alçak yeri bu dubleksin arkadaşlar, size göstereyim. Şurası, şu camı. Ben oraya gideyim. Tavana bile yetişemiyorum. Ama öyle görülüyor. Sanırım şeyi seviyeme koy. Bakın, bakın koltukla başım bir. Ama oraya koyduğum zaman ne oluyor? Nedense tripoda takmadığım için çok ama çok yüksek görünüyor arkadaşlar. Heh, şuradan bakın. He, bir de böyle bakın. Bakın daha ne kadar büyük. İşte görünüşte öyle. Neyse arkadaşlar. Şimdi onunla şey yapmayalım, kıyaslamayalım ama ben şimdi yemeğimi yapacağım. Bakın videoyu da nereye koyacağımı. Heh. Orada dur işte. Ay. Orada durabilirsen dur. İşte böyle arkadaşlar, gerçekten yoruldum. İş yapmak yorsun ama bazen de gerçekten yoruluyorum. Bugün mesela hayatımda son zamanların en büyük yorgunluğu diyebilirim.
Öyle oldum. Temizlik. Misafir de vardı aşağıda çektiğimde gördünüz arkadaşlar. Gelince misafir işte kahvesiydi, ikramıydı, şuydu buydu. Hem temizlik yaptım hem sonuçta misafirimiz geldi. Bir taneydi ama olsun yine de. Böyle elim ayağımı nereye koyacağım bilmiyorum. Böyle tatlı bir ağrı, yorgunluk var arkadaşlar üzerimde. En sonda kendi beden temizliğimle bugünkü temizliğimi bitirdim arkadaşlar. İşte böyle. Bakalım gelecek videolarda sizlerle, artık Ramazan bitti. Elim kolum böyle ama arkadaşlar hiç üşümüyorum. Tabii ki birazdan bu kadar duramam. Ben duştan çıkınca böyle sıcaklarım. Sonra birazdan da ben sıcağı hiç sevmem ama hemen de üşür buralarım. Neyse arkadaşlar, rüzgar esiyor, hava ılık, çok güzel, tertemiz, mis gibi hava. Artık bahara doğru yaklaşıyoruz. Artık açık havalarda videolar, kahvaltılar. Zaman bize ne gösterecek inşallah. Güzel günler gösterir Rabbim hepinize canlarım benim. Çok teşekkür ederim videolarıma, yayınlarıma dahil olup benim içeriklerimi beğenip abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim canlarım benim. Şimdi ben yemeğimi koyacağım. Aşağıya ineceğim. Daha da videoyu uzatmayayım arkadaşlar. Sonuçta ev vlogu, bir tarif yok içinde, bir şey yok. Ben siz merak ettiğiniz için çekmek istedim. Her zaman bana videolarda yol gösterebilirsiniz, önerebilirsiniz. Hiç alınmam, darılmam arkadaşlar. Lütfen sizin de önerilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, takipte kalın canlarım benim. Çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.